Hilal nerede?
Anne yürü gidiyoruz.
Azize ne oluyor?
Hadi yürü, bu evde artık bir dakika daha kalamayız.
Babam yine yapacağını yaptı babaanne. Silahsız masum vatanseverlere saldırdı. Üstelik aralarında annemle ben de vardık.
Anne kalk diyorum, Cevdet gelmeden gitmemiz lazım.
Nereye gideriz kızım? Askerler salmaz ki.
Bilmiyorum ama başka çaremiz yok. Ver onu bana.
Tamam, tamam yavrum, tamam Azize.
Demek gitmeye karar verdiniz. Azize, size yardımcı olmak isterim.
Orada yaptığın şey çok riskliydi. Tutuklamadığına dua et.
Tutuklasaydın o vakit.
Misafirimizsiniz. Yakışık almaz.
Misafirmiş. Esir desene sen şuna.
Ne diyordu Halit İkbal'iniz? Gelin, bekleriz, başımızla beraber. Ama o baş eğmeye geliyorsanız biliniz ki kesmeye gelir ama eğmeye gelmez boynumuz. Güzel. Güzel ama zayıf sanatlı bir yazı.
Siz ne anlarsınız sanattan? Barbarlar.
Barbarlar gelecekmiş buraya. Neden mecliste kıpırtı yok? Neden kanun yapmıyor mebuslar? Çünkü barbarlar gelecekmiş buraya. Geldiklerinde onlar yapacakmış kanunları.
Biliyorum bu şiiri. Kavafis'in barbarları beklerkeni.
Sonunu da biliyorsunuzdur o vakit. Gelmez barbarlar. Ve halk büyük bir hayal kırıklığı içinde kalır. Süklüm püklüm dağılırlar. Ne kadar korksalar da gelmelerinden aslında onları bir arada tutan barbarları beklemektir.
Saçma. Ne demek şimdi bu?
Düşman. Düşmansız bir arada duramaz bir millet olmuşsunuz siz. Birbirinizi sevmiyorsunuz aslında. Hiçbir hayaliniz, ülkünüz kalmamış. Hiçbir şey üretmiyorsunuz. Anca bir düşmanın varlığı hatırlatıyor size kim olduğunuzu. Şu Halit İkbal mesela anca bir düşmana kin kusarken çalışıyor kalemi.
Öyle değil.
Öyle değil. En son ne zaman güzel bir şey duyduk ondan? Bir ağacı tasvir ederken mesela. Ben hatırlamıyorum. En son ne zaman aşktan bahsetti bir yazısında?
Aşk mı?
Aşk.
Memleket bu haldeyken.
Evet küçük hanım. Aşksız bir yürek çorak bir ülkedir. Hiçbir şey yetişmez orada. İnsanı sevmeyi bilmeyen memleket sevmeyi nereden bilecek?
Hepiniz birden giderseniz dikkat çeker. Siz önden gidin, ben gerisini halledeceğim.
Tamam, sağ ol.
Hayır, bu eve gelmeniz baştan hataydı lakin dinletemedim.
Ne yapıyorsun sen orada?
Bir şey yapmıyorum. Eşyalarımı toparlıyorum.
Sebep?
Gideceğiz çünkü buradan. Sen de toparlansan iyi olur.
Benim gitmeye hiç niyetim yok.
Sana soran da yok. Sen evlenip kendi evine gideceksin.
O kadar emin olma küçük hanım.
Küçük hanım deme bana, sinir oluyorum şu lafa.
Aman tamam be. Annem nerede? Babaannem falan.
Bilmiyorum, git bak.
Ne oldu? Sen bugün gösterdiğiniz temaşa işe yaramadı diye mi üzülüyorsun?
Abla bak git, elimden bir kaza çıkacak yoksa.
Allah Allah. Senin dilin çok uzadı bakıyorum. Ben senin ablanım. Haddini bil.
Benim ablam olacaksan ablam gibi davranacaksın o zaman. Süprüntü gibi kapı baca gezmeyeceksin.
Sen küçükken benden yediğin dayakları çabuk unutmuşsun bakıyorum küçük hanım. Ben ne istersem onu yaparım. Sen de bana süprüntü falan diyemezsin. Sen memleketçilik oynuyorsun diye kendini koca kadın mı zannediyorsun ha? Sen daha küçücük bir kızsın. Unutma bunu.
O kadar insan ölüyor. Zulüm görüyor. Hiç mi üzülmüyorsun?
Sizin yüzünüzden, onlara boş ümit verdiğiniz için, direndikleri için. Direnmeseler, paşa paşa kabullenseler, ortada zulüm falan da kalmayacak zaten. Neyse ben acıktım, gidiyorum.
Zıkkım ye.
Kabullenmeyeceğiz işte. Kabullenmeyeceğiz. Görecek onlar.
Hoş geldin komutan. Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.